Bilirler, duyarlar, görmüşlerdir. Ne bilirler, ne duyarlar, ne de görmüş değillerdir. Çünkü istemezler ve sevmezler. Tek seven Allah'tır. Çünkü ona el açarsın, ona her şeyi anlatırsın, o seni çevirmez geri. Duyar, bilirsin ve bir gün dertlerinin biteceğine inanırsın. İnanarak dua edersin. O görenler, görmedik diyenler, bilenler, bilmiyoruz diyenler, duyanlar, duymadık biz diyenler, kendilerine gelince duyarlar. O duyduklarına, gördüklerine ve yaşanılanları bilenler, bilmedik derler ya. Onlara, onlar senin dostlarındır, arkadaşlarındır, samimi olduğun insanlardır. Onlara anlatırsın. Ya böyle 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 olmadı mı dersin. Onlar da işte o zaman susarlar. Çünkü susmayı tercih ederler. Allah görür. Kayıt altındadır her şey. O seni geri çevirmez. Takdir ilahi. Bir gün mutlaka senin için bir yerlerde seni yaradan, inanırsın ona, inanırsın buna. Mutlaka bir yerlerde senin için bir mükafat ayırmıştır. Buna inanırsın. İnanarak yaşarsın. La tahzen innallaha meana der ve Allah'a sığınırsın.